Parktaki kedileri besliyorum. Gel. Gel hadi. Kuru mamaya ciğer karıştırdım. Ciğer suyu. Ötekiler nerede? Onlar da kokuyu alır gelirler herhalde. Gel kızım. Şunun ayağında bir şey var. Onu yakalamak istiyorum. Veterinere götürmek için. Yürüyemiyor. Ayağında bir rahatsızlık var. Orada şey de var. İz de var. Kızım, seni bir gün yaş mamayla, hatta bugün akşam üzeri yakalamam lazım. Ayağı kötü yavrum. Bir ayağında arıza var. Gel çocuğum. Onu kendime alıştırmam lazım. Bana güvenecek ki, bana güvenecek ki.